İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani ile Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul, Roma'da bir araya geldi. Görüşmede, ikili ilişkilerden Avrupa güvenliğine, yasa dışı göçten Orta Doğu'ya kadar pek çok başlık masadaydı. Tajani, basın toplantısında yaptığı açıklamada, İsrail'in İran'a saldırı düzenleyeceğine dair ellerinde herhangi bir işaret olmadığını söyledi. Umman üzerinden sürdürülen Abdaran diyaloğunu desteklediklerini vurgulayan Tajani, "Umarım böyle bir şey olmaz. İsrail de bizim bu tür bir saldırıya karşı olduğumuzu biliyor," dedi. İtalyan bakan ayrıca, İran-VAP nükleer görüşmelerine değinerek bu sürecin kolay olmayacağını, ancak bir sonraki görüşmenin Roma'da yapılabileceğini açıkladı. Tajani, "İran'ın nükleer bomba projesi gerçek dışı. Ancak bir anlaşmaya varılması için İran'ın daha esnek olması şart," dedi. Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul ise, Avrupa'nın artık daha fazla sorumluluk üstlenmesi gerektiğini söyledi. Savunmaya yatırım yapmalı, kritik altyapıları korumalı ve NATO içinde güçlü bir Avrupa ayağı inşa etmeliyiz dedi. İran'a net bir mesaj gönderen Wadephul, İngiltere ve Fransa ile birlikte İran'ın nükleer silahlanmadan uzak durmasını beklediklerini ifade etti. Ayrıca Gazze'deki insani durumun felaket boyutunda olduğunu belirtti. İki bakan da Avrupa'nın rekabet gücü, yasa dışı göçle mücadele ve Batı Balkanların Avrupa Birliği'ne entegrasyonu konusunda ortak bir vizyona sahip olduklarını vurguladı.